Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız yaklaşık bir ay önce bir video çekmiştik. Buralar komple çöplüktü. Hatta videoyu tam bu ağacın bulunduğu noktadan başlamıştık. Videoyu yine yorum kısmında linkini ve açıklama kısmında linkini paylaşırız. Şu an Tuzla Kamil Abduş Gölü'ndeyiz. Burası Balık Gölü veya Tuzla Gölü de diye geçiyor. Burada çalışmalar başladı. Şöyle gösterelim çalışmaların olduğu tüm yerleri. Buranın bir projesi vardı. Proje yaklaşık iki bin on bir yılı gibi, iki bin on da olabilir, iki bin, pardon iki bin on veya iki bin on bir yılları arasında buranın projesi çizildi. Yaklaşık aradan dokuz on yıl geçmesine rağmen henüz bitmedi. Proje iki bin on yılında hazırlanmış. iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında şu görmüş olduğunuz yol var ya, iki şerit halinde araçlar da kullanıyor burayı ama bu aslında yürüyüş yolu. Bunlar yapıldı. Bu yol yaklaşık iki kilometre dolanıyor tüm gölün çevresine. Göl yaklaşık e, toplam arazisi üç yüz hektarlık bir arazisi var. Buranın üzerine bir park yapılıyor. Burası millet bahçesi de olabilir. Farklı artık bir park da olabilir. Hatırlarsınız burada kamyon kamyon artık çöpler vardı. Şu an çalışmalarımız başladı. Bakın şöyle göstereyim. Çalışmalarımız derken biz videoyu yaptıktan kısa bir süre sonra çalışmalar başladı. Buraya oturma alanları yapılıyor tahtalarla. Şu taraflardan tersaneler bölgesi. Hemen şurası. Arka tarafı da çok geniş bir alan. Burası eskiden e, göldü. Şu an yine göl diye geçiyor ama denize bağlı bir göl. Hani bu göl denizle bağlantısı olan bir yer. Şuralara bir dolgu alanı yapılmış. Hafiften açılmış. Hatta üstü yayılmış diyebiliriz böyle. Buralar biraz daha yüksekti. Şu an beton atma işlemi vesaire yapılıyor. Göl kurudu tamamen. bin dokuz yüz doksan üç yılında bir kurumuş. Ondan sonra doksan dokuz depreminden sonra bir kurumuş göl. Göl tamamen kuruduktan sonra artık denizle bağlantısı açılıyor. Ortaya şöyle yuvarlak bir adacık yapılıyor. Bu gölün ortasında toplamda benim saydığım bir tanesi yapay ada. İki tarafı denizle bağlantı yapıldığı için bu göl iki noktadan denize bağlı. Orası yapay ada olmuş. Dört tane normal doğal adası var. Hatta iki tane yapay adası, üç tane doğal adası var diyebiliriz gölün çevresinde. Ee, yaklaşık üç kilometrelik bir yürüyüş parkuru yapılıyor şu anlık ilk etapta. İlk etapta gölün şu parmağımla gösterdiğim tarafından başlayıp şu kısma kadar olan bağlantısı yapılıyor. Daha sonra şu seraların olduğu bölgede bağlantısı yapılacak. Şu alan yine ahşapla e, bir şey yapılıyor ama ne yapılıyor bilmiyorum. Üstü yine ahşapla kaplanıp yürüyüş parkuru şeklinde yapılacak. Altı göl gibi bir şey düşünülüyor. E, şurası mermerlerle kaplandı. Projeleri nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Hani burası böyle betondu. Tabi burası eski İstanbul Büyükşehir Belediyesi döneminde yapıldı iki bin on altıda. Şu an iki bin yirmide tekrardan faaliyete geçti. Ee, şu an üzerine şey yapılıyor, böyle mermer yapılıyor. Şu şekilde. Mermerler de orada. Kara mermerler. Şurada da yine bir alan var. Orası da mermerle kaplanıyor. Büyük bir alanı niye mermerle kaplıyor bilmiyorum ama daha güzel bir görüntü olmuş zaten.
Bakın buralar hep harfiyattı. Temizlenmiş. Üstü e, araç gelmiş buraya. Bu harfiyatı kenara doğru kazımış. Bakın harfiyatlar vardı şurada. Pislikler vesaire vardı. Burayı da düzlemişler. Yani buraya büyük bir otopark yapmaları lazım. Bu bölgeye ya da şu bölgeye bir otopark yapılabilir. Giriş şuradan da verilebilir. Normalde buranın iki girişi olacak parkın. Bir giriş şurası, bir giriş noktası. Şu Kuzeystar Tersanesi'nin ön tarafı. Diğer giriş de yan tarafta. Araç girişleri var. Otoparkları var. Şuraya zaten karşılama kapısı yapılıyor. Birazdan gösteririz. Buraya da bir otopark yapılabilir çünkü buranın park sorunu var. Zaten tersanede çalışan işçiler bile çoğu zaman park alanı bulamıyor. İlk etapta yapılan kısım bakın böyle gidiyor burası. Bitiş alanı da burası. Burada aslında diğer taraftan daha geniş bir alan var. Karasal arazi olarak. Ee, gördüğünüz gibi göl şu tarafa doğru gidiyor. Ama hani arazi olarak düşündüğümüz zaman şu tarafta şu binaların olduğu yer falan hep iskanı olmayan yerler. Normalde oraya konut imarına açık değil. Şurada birkaç konut var arsanın içinde. Şu renkli binalardan e, sonrası renkli binalar imarın içinde bir yol geçiyor zaten oradan. Bunların hepsi şu binalarda kaldırıldığı zaman iskan olmayan, şurada bakın bir yat var. Hemen parmağımla göstereyim. O da kaldırıldığı zaman bu alan aslında bu yapılacak e, millet bahçesi mi artık park mı bilmiyorum. En büyük kapsadığı alan burası, bu kısım. Bu kısma bir kısmına otopark yapılabilir. Halı saha yapılabilir. Spor salonu kompleksi vardan karşıda var. Farklı alanlar yapılabilir. Bu alan çok büyük. Oyun alanları yapılabilir. Ee, şurası zaten göl. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan başlıyor işte ilk etap. Sonra diğer etap da var. Hani bur- buraya kadar olan. Proje bittiğinde buraya kadar olan alanlar tamamlanmış olacak. Şu yola kadar zaten bu yol dediğim gibi iki bin on yedi on sekiz yıllarında şu beton yapılmıştı. Ee, tabi bayağı bir burada kirlenmeler oldu. Şu an buraya temizleyerek geliyorlar. Göl yine kendi içinde pislenmeler, yosun vesaire oluştu. İşte göl de buradan başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya kadar olan alanı genişletmişler böyle. Normalde ilk videoyu hatırlarsanız böyle geniş bir alan yoktu. Burada bir genişletme yapılmış. İç tarafa doğru. Tabii pislikler de temizlenecek. Gölün temizlenmesi var bir aynı zamanda. Şu an beton atma işlemi yapılıyor. Burası geniş bir yürüyüş parkuru olacak. Gördüğünüz gibi epey geniş bir alan.
Evet, gördüğünüz gibi az önceki kısımdan başlayarak böyle beton çalışması yapılıyor. Ee, yani burada belki ahşap yaparlar bilmiyorum ama Tuzla sahildeki gibi oturma alanları yapılacak muhtemelen şuraya. Ee, şu kısımlara giriş var. Giriş kapısı yapılıyor. Bilmiyorum görünüyor mu ama şöyle yakınlaşayım. Şu Kuzeystar yazısının tam ortasında bir şu kısımda bir şu kısımda giriş kapısı yapılacak oraya. Dediğim gibi buralar mermerden ayarlanıyor. Yol boyunca böyle ağaçlar olacak çift taraflı. Ağaçlar tabii büyüyünce çok güzel bir görüntü olur muhtemelen. Çünkü bir tarafta şöyle bir ağaç. Bayağı bunlar çok büyüyor çünkü. Ee, bunlar çınar ağacı muhtemelen. Büyüyünce yolu komple ağaçlarla kapatıp tamamen gölgeli hale getiriyor. Burası ahşap kısım. Şurada ağaca kadar gelmiş, kesmemişler. Hani o ağaç aslında sökülüp ya başka bir yere nakledilebilirdi. Ya da o ağacın yerine farklı bir ağaç dikilebilir. Hani <clears throat> burada bazı ağaçları sökme kesme işlemleri olabiliyor bazen ama onların yerine bir tane söküyorsa adam on tane ağaç dikiyor, öyle söyleyeyim yerine. Çünkü kendimiz görüyoruz. Yani bütün çok büyük ağaçlar getirilip şu şekilde dikilebiliyor. Mesela bunlar burada büyümedi. Bu şekilde dikildi buraya. Hazır yetişmiş ağaçlar getirildi. Yetişmiş ağaçları getirip dikebiliyorlar ya da buradaki ağacı farklı bir yere nakledebiliyorlar. Yani şurada bitmiş. Ahşap belki yol uzatılıp hani şu tam ağaçta kalmış. Tabii sökmemeleri güzel bir şey ama sökülüp yerine farklı ağaçlar da dikilebiliyor. Dediğim gibi bir ağaç söküldüğü zaman yerine belki on tane ağaç dikiyorlar. Burası patika yol şeklinde yapılacak. Gölün tamamını gölün etrafından yürüyebileceksiniz. Projede öyleydi çünkü. Bakın şu ağaçlar çok güzel çiçek açmış. Görünüyor mu bilmiyorum ama beyaz çiçekleri var. Burası aslında çok değişik endemik türlerin yaşadığı bir kuş alanıymış. Burası tatlı su kaynağıyken. Şimdi tuzlu suya dönünce farklı bir şey, e, kuş türleri çok daha azaldı. Karabataklar var, ördekler var, martılar var. Bunların dışında çok fazla bir kuş türü çeşitliliği yok. Tuzla'nın yerleri bilir. Eskiden Kamil Abduş Gölü, hani fotoğrafçıların gözlem yapmak için geldiği, e, doğa bilimcilerin vesaire bu tarz insanların gözlem yapmak için geldikleri bir alanken tabii tatlı su kaynağı çekilince iki kere çekilmiş. Bir tanesi de depremden sonra, doksan dokuz depreminden sonra İşte bu alan komple yürüyüş parkuru yapacak. Birazdan dediğim gibi çok büyük bir alan. İleride göreceğiz. Yürüyüş parkurlarında. Bakın burası da tiyatro gibi, amfiteyatro şeklinde yapılmış. Güzel. Burası da şey yapılacak. Ahşaptan yapılacak muhtemelen. Şurası bir oturma alanı. Şöyle.
Gölü seyretmek için güzel bence.
Hem gölü seyretmek için hem burada etkinlik düzenlenebilir. Yani ufak tarzda tiyatro, ufak tarzda bir konser. Tabii Tuzla'daki sahile kadar büyük alan değil ama. Ha, buranın olacağını ben size söyleyeyim. Buraya bittikten sonra e, semaverde çay satanlar, baloncular. <laughs> Balon patlatın. Beton kurumuş üstüne, o yüzden rahatlıkla basabiliyoruz. Nasıl olmuş beyler burası?
Çok iyi olmuş ya. Evet. Burayı daha yeni yaptılar bir de. Bir şey yapmışlar ya.
Şurası da gölün, bakın bir yuvarlak bir şey var üstten bakınca. Onun giriş alanı. Bakın o çift taraflı yol şu taraftan devam ediyor. Çimlendirme vesaire olayları var. Birazdan da dönerken oradan gireceğiz. Taraftan devam ediyor şu yol. Burası da yine üstü ahşaplarla yapılacak. Bunlar da muhtemelen elektrik direği vesaire bir şey dikilecek. Onlar için beton atılmış. Bu bağlantı yolu. Yağmurda girerken ayağınız kirlenmesin diye, çamur olmasın diye bağlantı yolu yapmışlar. Şu an işte çalışmalar çok hızlı ilerliyor. Gördüğünüz gibi her yer yapılıyor çok hızlı bir şekilde. Şuraya limona, ileride limon portakal ağaçları var. Birkaç tane dikmişler ama zeytin ağacı daha çok. Hemen önümüzde zeytin ağaçlarını görebilirsiniz. Buraya yine ahşaptan bir yürüme yolu vesaire yapılıyor. İleri doğru gidiyor bu da. Bu da yürüme yollarından bir tanesi. Toprağı değiştirildi çünkü burada ağaçlandırma yapıldığı için toprağı da değiştiriliyor. Yani videoda ara ara kesiyoruz ama çok uzun bir yol burası. Yaklaşık e, sadece birinci etap iki kilometre çok rahat var. iki üç kilometrelik bir parkur var rahat. Orada yine alanlar yapılıyor. Bu ahşap bayağı bir gidiyor.
Bakın şu an çimleri de seriyorlar yavaş yavaş.
Aa, bayağı iyi.
Şurada çiçek ağaçlandırma yaptılar. Bakın çimleri böyle atıyorlar şu an.
Kanka
İşte bittiğinde her taraf böyle yeşil olacak. Çimler. Şu köşelere de araçlar girmesin diye çit bitkileri dikildi. Limoni servi tarzı ya da ee, farklı böyle çit bitkileri var. Onlardan diktiler. Bu alan böyle devam ediyor. Şu yürüyüş yolu, sonunda bir kafeterya var, oraya kadar gidiyor. Bakın burada çam ağaçları dikilmiş birkaç. Bu şekilde güzel kokulu bitkiler, çiçekler. Şurada olduğu gibi yine bitkiler dikiliyor. Şu sonda da daha önceki videoda göstermiştim. Bir alan var. O alanda kafeteryanın olduğu alan. Daha sonra gitmeyeceğiz. Sonu şurada bitiyor. Şu açıklık var ya, orada bitiyor sonunda zaten. Tür tür bitkiler dikiliyor böyle kısım kısım. Farklı farklı. Buradan da gelelim şöyle. Bitkiler sulanmaya devam ediyor. Yani burası kısım kısım yürüyüş yolları var. Şu taraflar otopark. Şurada araçlar girmesin diye bitkiler dikiliyor. Şu bitkiler araçların girmesini engelleyecek. Çimlendirme çalışmaları bunlar da. Şu an çimleri serildi. Bu şekilde bunlar e, taflan diye geçiyor. Limon taflan. Farklı bitkiler de var. Yine kısım kısım sadece limon taflan değil. Her bitkiden koyuldu. Yine farklı bitkiler de dikiliyor. Bunlar çok güzel kokulu bir bitki. Çok da hızlı büyüyor aslında. Şu an çok küçük ama en güzeli bunlar olacak. Çok harika bir kokusu var. İsmini bilmiyorum bunların. Yakından göstereyim de bilen varsa yazar. Şöyle değişik bir bitki.
Bu da tafların farklı bir çeşidi ama biraz daha mat sarısı. Yeşil de biraz daha mat. Bu da farklı bir güzellik katmış. Şu çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum. Bu da farklı bir çiçek yine. Az önce gösterdiğim güzel kokudan farklı. Burada limoni taflanlar var yine. Şu köşelere alev ağacı dikilmiş. Ya da kar topu bilmem ne diye bir bitki var, ondan dikilmiş. Bunların çoğu çit bitkisi. Bakın çam ağaçları dikilmiş burada. Mavi servi, farklı sarı çam, kara çam, çam çeşitleri dikilmiş. Toprakları da yeni yani bunların. Ee, üstündeki toprak verimli olmadığı için yeni verimli topraklar atılıyor alt kısımlarına. Bakın toprak tepelerini görebiliyorsunuz zaten videoda. Şu şekilde gösterelim. Tabii şu an iş makineleri çalıştığı için çoğu ağaç dikilemiyor. Burası hep epey bir ağaçlandıracak. Farklı ağaç türleri de dikilecektir muhtemelen. Hani meyve ağaçları, limon, portakal vesaire dikilecektir. Hani şu kısımlarda hep e, iş makineleri çalıştığı için e, her ağaç dikilemeyebiliyor. Bakın biz şu an videoları çekiyoruz. Şuralar hep çit bitkisi dolu. İş makineleri çalışmaya devam ediyor. Hatta biz böyle gezdiğimiz için bizi gören işçiler daha hızlı çalışıyor. Denetliyor sanıyor bizi. Halbuki biz buranın en başından itibaren e, sadece burada gezmeye çıkıyoruz ve buranın eksiklerini belediye bildirdik zamanında. Buranın yapılması için çok emek sarf ettik. E, videolar çekip bunları gönderdik, belediyeye başvurduk. Tuzla Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne mailler attık. Zaten projesi vardı. Biraz daha belki süreçleri hızlandırmışızdır o konuda. Bakıldığı zaman çok geniş bir yer. Bakın yürümek için isterseniz şu taraftan yürüyün, isterseniz bu orta bölmeden, isterseniz sahil kenarından. Hani normalde şöyle yapılabilir aslında. Gezmek için çok uygun. Sabah yürüyüşe çıktınız diyelim, en baştan başladınız. Sahil tarafından dönüp bu yoldan bitirebilirsiniz koşunuzu. Yani bunun etrafını dönerken her seferinde farklı yerden, farklı güzellikteki bitkileri görerek yürüyüşünüzü bitirebilirsiniz. Ki biz videoyu başlarken videoyu şu göl kıyısından yürüyerek başlamıştık. Yürüyüşümüzün tamamlanmasını da yine bu orta kısımdan yapıyoruz. Şu kısımdan da yürüyebilirsiniz. Orada da yine güzel manzaralar var. Tabii tersane önlerinde de bitkiler var. Orada yol da güzel bir yol aslında. Burası hem buradan yolu azıcık görüyorsunuz. Tersaneleri görebiliyorsunuz. Oradan göl ve şu alanın içini görüyorsunuz. Dikilmeye bekleyen bitkiler var yine burada. Dikilmeye bekleyen yine bitkilerimiz. Videomuzu şuradan yola çıkarak bitirdik, aslında devam ediyor. Bayağı bir geniş.